Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Uç noktaları başlangıç çizgisine dayalı olan üç kano başlangıç çizgisine dik olacak şekilde yan yana sıralanmıştır. En büyük kano en küçük kanodan altı metre uzun, ortanca kano en küçük kanodan iki metre uzundur. Ve kırk beş derecemiz var. A D doğrusu ile B E doğrusu arasındaki uzaklık dört metre olduğuna göre D ve F noktaları arasındaki uzaklık kaç metredir diye sorulmuş arkadaşlar. Şu D F arası mesafeyi aradığımızı ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. E, aslında bir analitik düzlem üzerine bunları aktarabiliriz diye düşünüyorum. Yani analitik düzlem derken yani hani koordinatları kullanmayacağız ama X ve Y düzlemlerini oluşturup onun üzerinden gidebiliriz. Örneğin ne yapalım? Şuradaki D E F'yi bir çizelim. Şöyle çizdiğimi düşünsem şu benim D E F'm olsun. Tam şuraya D'yi yerleştireyim. Şurada ne gelsin mesela? E gelmiş olsun. Şuraya E'yi alalım. Şuraya da F'yi almış olalım. Şimdi uzunluklarına baktığımız zaman en küçüğün uzunluğuna x dersek şunun uzunluğu ondan iki fazla gelecekti. Yani x artı iki gelmiş olur. Şunun uzunluğu da en küçükten altı fazla olduğu için x artı altı olarak ne yapmış olacaktır? Gelmiş olacaktır. Mesela ben e, birinci kanoyu şöyle çizmiş olsam, şu şekilde şöyle uzattığımı düşüneyim. Onu şuraya kadar getirmiş olayım. İkinciyi şöyle çizmek istiyorum. Şu kadar olsun. Üçüncü de şöyle gelmiş olsun. Onu da şöyle çizdiğimizi düşünelim. Şimdi şöyle ilerleyebiliriz bence. Ben şu x'ten şu sol tarafa doğru gelirsem, hani şu A D gibi düşünürsem, burayı da B E gibi düşünürsem, şu x artı altının x'i şurada gidecektir. Yukarıya altı kalacaktır. Yani ben şurayı şöyle birleştirdiğimde, şuraya doksan derecemi yerleştirdiğim anda şu uzunluğun kaç geldiğini söyleyebilirim. altı birim geldiğini söyleyebilirim. Aynı mantıkla sağ tarafa geldiğimde de yine şuradan x'i götürmüş oluruz. X artı ikinin x'i gidince burada iki kalacaktır. Demek ki burayı doğrusal bir şekilde sağa doğru devam ettirirsem şuraya da iki birim kaldığını ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Şimdi şuradan bir birleştirmek istiyorum. Şöyle yapalım. Şöyle birleştirdik. Bir de şuradan birleştirdiğimizi düşünelim. Şu D F uzunluğunu arıyorum. Aslında şuraya D üssü dersem, buraya da F üssü dersem, D üssü F üssünü aradığımı ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Şurada E üssü gelirse bunlar doğrusal bir şekilde gelmiş olacaktır. Şimdi ben şuraya kırk beş derecemi yerleştiriyorum. Şöyle ilerlemek istiyorum. Hani e, şimdi ben burada e, şey şunu biliyorum ya, A D ile B E arasının dört olduğunu. Yani A D ile B E aslında şurayı vermiş bana. Yani şuranın kaç olduğunu biliyorum, dört. Dolayısıyla şu alttaki D E bir kere dört gelecek. Aynı dördü şu yukarıya taşımış olacağım. Buraya dördü yerleştirdiğimi düşünelim. Aslında şuraya M birim dersem burada M birim gelmiş olur. Ben dört artı M'yi arıyorum. Şöyle yapmak istiyorum. Şurayı o yer çizdiğim hani şuradaki uzunluğa şuna paralel bir uzunluk çizerek devam ettirsem. Şuradan şöyle getirsem. Şunlar da birbirine ne gelmiş olsun? Şöyle paralel gelmiş olsun. Şurası kaç derece gelecektir? doksan derece. Burası kaç derece zaten? doksan derece. Buranın tamamı dört artı M. Buraya ne yazdım? dört artı M yazmış oldum. Şuranın tamamı altı idi. Karşısı da altı olur. İkisi buradaysa buraya kaç kalmış olacaktır?
dört kalmış olacaktır. Şimdi ben şuradaki açıya alfa demek istiyorum. Şimdi e, alfa kırk beş, bir de şuradaki açıya eğer ben beta dersem aslında alfa artı beta artı kırk beş derecenin bana neyi verdiğini görüyorum. doksan dereceyi verdiğini görüyorum. Beta'nın ve kırk beşin tanjant, sinüs, kosinüs, kotanjant yani trigonometrik değerlerini biliyorum. Çünkü beta şurada dik üçgen içinde. kırk beşi zaten ben biliyorum. Bence ben oradan alfaya geçersem ne yapmış olurum? Sorumu çözmüş olurum. Tanjant kullanarak geçmek istiyorum. Şimdi şurayı düzenlediğim zaman şöyle yazacağım. Alfa artı kırk beş artı beta eşittir doksan derece yazmış olacağım. Şurada alfa ile kırk beşin toplamını, pardon beta ile kırk beşin toplamını bir açı gibi düşünürsem, alfayı da bir açı gibi düşünürsem, şuna ben C açısı dersem aslında alfa ile C'nin toplamı doksan derece gelir. Birbirini doksana tamamlayan açılardan birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. Buradan gidebilirim. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Mesela ben burada tanjant C'yi bulursam aslında kotanjant neyi bulmuş olurum? Alfayı bulmuş olurum. C dediğim beta artı kırk beş olduğundan aslında tanjant beta artı kırk beşi bulmak demek neyi bulmak demektir? Yani kotanjant alfayı bulmak demektir. Tanjant beta artı kırk beşin açılımını biliyorum. Tanjant beta artı tanjant kırk beş gelecek. Tanjant beta'ya şu üçgenden bakınca karşı bölü komşudan dört bölü altıdan iki bölü üç geldiğini görüyorum. Tanjant kırk beş zaten bir bölü bir eksi iki bölü üçte birin çarpımı yani iki bölü üç gelmiş olur. Şuradan beş bölü üçü buradan bir bölü üçü elde edip oranladığımda beş bölü üç bölü bir bölü üçten beşin geleceğini söyleyebilirim. Bu durumda aslında tanjant beta artı kırk beş yani kotanjant alfa ne gelmiştir? beş olarak gelmiştir. Kotanjant alfayı şurada değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Kotanjant alfa nedir? Komşu bölü karşı. Yani dört artı m'nin dörde oranının beş olması gerekir. Buradan da dört artı m'miz beş kere dörtten yirmi olarak bulunmuş olacaktır. M'yi çekmeye gerek yok. Zaten biz dört artı m'yi aradığımızı söylemiştik. Bu durumda şuradaki D F uzunluğu, yani bizim burada bulduğumuz şu uzunluk yirmi birim gelmiştir. Doğru cevabımızın da B şıkkı yirmi olması gerekir. Ee, güzel bir soru. Ee, bence sınav ayarı bir soru. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantıkla açıklayıcı olmuştur.